Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kablonette sürekli kopma yaşıyorum, ne yapmalıyım? Sürekli kopma sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. İnternet bağlantınız sürekli kopuyorsa öncelikle modemin fiziksel bağlantılarında bir sorun olup olmadığını kontrol etmeniz gerekir. Modemin kablo bağlantılarında yaşanabilecek bir ezilme, kırılma bağlantı kalitenizi doğrudan etkiler. Modeminizi resetleyin, tüm kabloların kontrolünü gerçekleştirin. Sürekli kopuyorsa kablolarda problem olabilir. DLS ışığı vesaire bunları kontrol edin. Belirli bir sorun gözükmüyorsa kablonet müşteri hizmetlerinden konuyla alakalı yardım talebinde, yani destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.